Neden önemli bir şahsiyettir? Tarihimizde bu röportajlarda gelen cevaplar üzerinden de aslında Selahaddin Eyyubi ile ilgili neyi eksik, neyi yanlış biliyoruz? Buyurun.
Aslında Selahaddin Eyyubi'nin dünya tarihinde ünlü bir karakter olmasının hikayesine baktığımızda bunun menşei Avrupa'da. Selahaddin her ne kadar biz kendimize ait filmini de onlar yaptı aslında filminden önce de, yani biz 16.
Filmini de onlar yaptı zaten.
15. 17. yüzyıllarda Avrupa Edebiyatı'nda bir Selahaddin imgesiyle karşılaşıyoruz.
Meşhur eden de onlar.
Evet, yani biz Selahaddin Eyyubi'yi aslında daha geç öğreniyoruz onlardan. Mesela Osmanlı dönemine baktığımızda ben çok aradım. Selahaddin Eyyubi evet biliniyor. Fakat Avrupa'da olduğu kadar mesela roman kahramanı değil.
Neden öyle?
Selahaddin Eyyubi çünkü Kudüs'ü ele geçirdikten sonra birçok hadise aslında sadece Kudüs'ü ele geçirmesi de değil. Kudüs'ü ele geçirdikten sonra birçok insanın hayatını bağışlamış olması. Kudüs'ü ele geçirdikten sonra 3. Haç Seferi birazdan değiniriz. Bu sırada İngiliz kralına buz gönderiyor hasta olduğunu duyunca ki o bölgede, evet o çağda bir insana buz göndermek aslında altın göndermekten daha kıymetli bir şey.
Aslan Yürekli Richard.
Atını gönderiyor. Yani atı sen bir kralsın.
Savaş meydanında at düşüyor.
Evet.
Bir kral diyor yaya savaşmaz. At gönderiyor.
Kendi atlarından birini gönderiyor.
Savaşırken bunu yapıyor.
Yani aslında karşı taraf hep şunu görüyor. Bu evet düşmanımız ama bizim adil düşmanımız. Yani umulan düşmanımız. Ve şunu görüyoruz. Mesela 16. 17. yüzyılda Avrupa'da yüzük hikayeleri çok fazla modadır. Ve yüzük böyle hak edenin takabildiği bir şeydir. Ve Selahaddin Eyyubi hep o hikayeler, mesela Neta'nın 3 yüzük anlatısı vardır. Selahaddin bir yüzük taşıyıcısıdır orada. Yüzüğe takmaya naildir. O kadar ileri gitmeye de gerek yok. Hepimizin bildiği Decameron'da yine Selahaddin Eyyubi orada cehenneme konulmaz. Yani aslında bunu çok görmek gerekiyor. Biz Selahaddin Eyyubi'yi günümüzde birazcık Avrupa'nın getirdiği o kahraman idolü üzerinden aldık.
Çok önemli bir şey söylüyorsunuz. Yani Selahaddin Eyyubi'nin kahramanlığı bizim için bir kahraman.
Hı hı.
Kudüs'ün Fatihi, Müslümanlar için çok önemli bir isim ve lider. Ama biz bunu Avrupalılardan öğrendik diyorsunuz.
Tabii yani akademik anlamda tabii ki.
Avrupalılar da onu bir kahraman olarak görüyorlar.
Yani evet. Avrupalılar hatta belki şunu söylemek gerekiyor. Yani
Avrupalıların başka böyle kahraman olarak gördüğü önemli isim var mı İslam tarihi içerisinde?
elbette var ama
Önemli komutanlar.
Selahaddin kadar yok.
Selahaddin kadar değil. Yani
Selahaddin kadar
Selahaddin kadar yok değil mi?
kardeşi El Adil de bilirler. Sapadin'dir mesela.
hı hı,
Veya El Kamil. Alman İmparatoru Friedrich'le sürekli mektuplaşır.
Selahaddin Eyyubi sempatisi var yani Batı toplumlarında.
çok ciddi var ve hatta Selahaddin Eyyubi'yi şövalye olarak tanımlayan metinler var.
Şövalye.
Yani o Müslümanların tek şövalyesidir şeklinde ifadeler var.
Saladin.
Hatta kim onu şey yapıyordu, şövalye?
Onu şövalye yapan hocam biraz 14. yüzyıl romanslarda ilk şövalye yapılıyor. Ve edebiyatta, tiyatroda, yani yeni gelişen tiyatro sanatında biz Müslümanların ideal bir Müslüman, yani bir batılıya göre söylüyorum, ideal Müslümanı hep Selahaddin olarak görüyoruz. Yani Selahaddin kimdir? Aslında biz bugün Selahaddin'i evet akademik çalışmalardan biliyoruz.
Ama aslında akademik çalışmaların da kökeninde Avrupa var. Selahaddin üzerine ilk akademik çalışmaları Avrupalılar yapmış. Osmanlı kaynaklarında Selahaddin Eyyubi'nin adını Naim'a, ki Naim'a çok yakın bir tarih ona göre, İlk Naim'a bahsediyor. Selahaddin Eyyubi vakti zamanında Kudüs'ü ele geçiren kişidir diye.
Neden peki? Bizde niye bu kadar geç?
Bizde çünkü tutunacak farklı şeyler vardı ki Selahaddin Eyyubi kendi döneminde İslam dünyasında hocalarım daha iyi bilirler, çok çok da makbul bir adam her daim olmuyor aslında.
Neden?
Hilafetle olan bir çekişmesi var. Bazen bu abartılıyor da ama kendi yanındaki insanların da onun Nurettin'e olan son zamanlardaki, tabii bunun tam iç yüzü biraz daha farklı ama çekişmesinden ötürü Selahaddin Eyyubi aslında bizim tarafımızdan fark edilmesi, en azından popüler kültür bağlamında söylüyorum, çok daha geç olmuş bir karakter.
Peki
Ama onun ünvanını kullanıyoruz biz. Hadimül Harameyn diye.
Evet.
Osmanlı İmparatorluğu'nun sonuna kadar, hatta Halife Abdülmecit döneminde o aslında o ünvan ondan gelen bir ünvan.
Evet ama bunu açık açık Selahaddin'den gelen bir ünvan olarak da dile getirmiyor Yavuz bu ünvanı aldığı zaman.
öne çıkarmak istememişiz biz Selahaddin Eyyubi'yi gibi anlıyorum.
Ama kullanmışız da.
Şöyle, hayır. Kendi kahramanınız zaten biliyorsunuz. Bildiğiniz bir şeyi de çok fazla dile getirmezsiniz. Ama Avrupa onun dışında olan bir şey bu. Mesela Selahaddin işte Kudüs'ü aldığında yapmış olduğu cömertlik, İngiltere Kralı ile arasında geçenler hem savaşıyor hem işte dostluk anlaşması veya yapmaya çalışıyor. Hatta şöyle söyleyelim. Selahaddin'in kumandanları ara ara İngiliz kralının sofrasına gidip orada yemek yiyip sohbet ediyorlar. Kardeşi El Adil'i gönderiyor.
Peki buna o dönem karşı çıkanlar çıkmıyor mu? O süreç içerisinde yani bu kurulan diyaloğa mesela şöyle, yani Batı'nın nazarında böyle bir görüntü vermesi, böyle bir diyalog geliştirmesi Doğu toplumlarında, İslam toplumunda bir karşıtlık oluşturuyor mu?
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Bir tepki çekiyor mu?
Şimdi yalnız şöyle bir şey var. Yani Haçlılar buraya geldiğinde hep düşman olarak kalmıyorlar.
Nasıl?
Haçlılar aynı zamanda müttefikler. Yani Müslümanların hep düşman değiller.
Tabii.
Hani buraya geldiklerinden beridir.
Ticaret devam ediyor.
Hani onlarla yapmış oldukları ittifaklar var. Mesela biz Dımaşk'ı biliyoruz. Dımaşk mesela İmadettin Zengi'ye karşı, Nureddin Zengi'ye karşı, oğlu Nureddin Mahmud'a karşı sürekli olarak Kudüs'te anlaşma yapıyor, ittifak yapıyor.
Yani bugünkü Şam diyelim genç arkadaşlar için.
Yani ya mesela dizide de yine yanlış konmuş hocam ya, işte Şam deniyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Ama aslında Şam bir bölge.
Tabii Şam bölge.
Dımaşk merkezdir, kenttir. Ve sürekli olarak Müslümanlar ittifak yapıyor. Bakın Selahaddin de aynısını yapıyor. Mesela İngiltere Kralı'na karşı dostluk gösteriyor ama diğer taraftan Orta Doğulu bir Haçlı baronu var. Konrad de Montferrat, onunla anlaşmaya çalışıyor bir taraftan. Yani bu aslında diplomasi, siyaset.
Evet, bu tamamen aslında oradaki Kutsal Savaş'ın diplomasisi.
Ben bir buna bir şey söyleyeyim.
Çünkü Selahaddin Eyyubi burada hani ben Hristiyanlara iyi görüneyim diye bir şey yapmıyor. Oradaki aslında dengeleri sağlamaya çalışıyor. Hatta Selahaddin Eyyubi'nin hocamın bahsettiği kardeşi Adil'i İngiltere kralı kardeşiyle evlendirmeye çalışıyor.
<laughs> Evet.
Burada engel sadece din değiştirmem noktasında yani bir engel ortaya çıkıyor.
Yani İngiltere Kralı kız kardeşi Joan, evet.
Kız kardeşini Selahaddin evlendirmek istiyor.
Evet, hayır, Selahaddin'in erkek kardeşini.
Selahaddin'in kardeşiyle.
Selahaddin erkek kardeşi olur.
Hı hı. Yani kardeşlerimizi
O olur.
Bu cennetin krallığı bahsi vardır ya, hani
evlendirelim teklifiyle geliyor.
Evet.
Müslümanlarla Hristiyanların ortak yaşayacağı bir yer.
Bir toplum. Bunun inşası için işte biraz da işte Selahaddin'le kardeşi Eladin'in arasını açmak için böyle bir teklifte bulunur. İşte senin kardeşini benim kız kardeşim evlensinler. Sen topraklarını kıyıdaki ona ver, ben ona vereyim. Ortak bir krallık olsun. Ama işte kız kardeşi bir Müslümanla evlenmem diye tutturunca suya düşer.
Bir şey ekleyecektiniz.
Ben şunu ekleyeyim. Travma olmadığı için İslam dünyasında. Yani biz Selahaddin'i ne zaman hatırlıyoruz? Kudüs elden gittiğinde hatırlıyoruz. Evet. Yani travmamız olduğunda. Avrupalıların onu unutmaması travmalarından dolayı. Yani Kudüs'ü ellerinden alan adam ve ondan sonra Kudüs bir daha geçmiyor onların ellerine. Dolayısıyla Selahaddin'den sonraki dönemde baktığınız zaman işte Eyyubiler devam ediyor, Memlükler var, Osmanlılar var. Hiçbir zaman o tür bir travma, yani Kudüs'le ilgili bir travma olmadığı için bu aslında İslam tarihinde çok fazla Selahaddin Eyyubi sonraki dönemde yani normal bir şey yapmış gibi.
Bizden biri hocam yani
Şimdi hocam bahsetti. Ya Melik Kamil Kudüs'ü
direkt kendi eliyle teslim ediyor.
kendi elleriyle teslim ediyor. Yani orada da yani bu insanların hiçbiri evliya değil. Yani aynı zamanda iktidar mücadelesi yapıyorlar. Bu iktidar mücadelelerinde, devlet mücadelelerinde Haçlılarla, Batılılarla, Hristiyanlarla sık sık işbirliği yapıyorlar. Bazen toprak veriyorlar, bazen toprak alıyorlar. Yani olaya böyle bakarsak aslında bu hani her zaman insan faktörünü unutmazsak onu unutmayız.
Yani bugün Orta Doğu'da ne oluyorsa Amerika var, Rusya var, Suriye bir tarafta, Arabistan bir tarafta. O gün de aynı. Hani Selahaddin bir tarafta, Nurettin bir tarafta, işte Dımaşk bir tarafta, Halep bir tarafta. Bunlar kendi çıkarları için, kendi gelecekleri için her şekilde diplomasiyi oynuyorlar. Yeter ki var olsunlar.
Peki bu arada bugün Gazze'deki en önemli caddenin adı, o geçişe, Güney Koridoruna gidişe izin verilen caddenin adı da Selahaddin Caddesi'dir. Selahaddin Eyyubi'den dolayı veya Kudüs'e gittiğinizde Sultan Süleyman Caddesi'dir.
Caddesi.
Hepsinin izleri tarihsel süreçte var.